Dünyanın en yüksek ikinci kanyonudur. Doğu Karadeniz Kalkınma Projesi tarafından finanse edilmektedir. Artvin Ardanuç Anayolu'nun üzerinde bulunan Cehennem Deresi Kanyonu olağanüstü güzelliğe sahip. İki farklı girişi bulunmaktadır. Yukarıdaki girişten aşağı inebilir ya da aşağıdaki girişten yukarı doğru daha zorlu bir parkur çıkabilirsiniz. Biz yukarıdan aşağıya indik. Çok keyifliydi. Tesisten bize bakanlar. Burası aşağıdaki giriş. Bu da biz. Proje detayları. Biraz da fotoğrafları koyalım. Büyük bir mağarada bulunuyor. Mağaranın içinde onlarca yarasa gördük. İçi çok güzel şekilde dizayn edilmiş. Mağarada akan sular bulmanız zor değildir. Akşamları ışıklandırmada bulunuyor. Gerçekten çok yüksek bir kanyon.
Çok korkutucu ama inmesi çok eğlenceli ve atraksiyonlu bir iniş oldu. Çok güzel de bir seyir terası vardı. Bazı yerleri çok dar olabiliyor. Ondan sonra Ardanuç merkezde güzel bir parka uğradık. Bütün oyuncakları yepyeniydi. Ünlü Ardanuç çağını yedik. Gerçekten dedikleri kadar lezzetliydi. Geri dönüyoruz.